Değerli İstanbullular, değerli emekçiler, değerli mücadele arkadaşlarımız, sayın basın mensupları, mücadelemizin şehri İstanbul'umuzdan, İstanbul örgütümüz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli İstanbullular, AKP iktidarı döneminde işsizlik tavan yapmış, siyasi ve ekonomik istikrarsızlık tavan yapmıştır. Enflasyon çift haneli rakamlara ulaşırken yoksulluk artmış ve emekçilerin yaşam koşulları günden güne katlanarak kötüleşmiştir. AKP iktidarının kamu çalışanlarını, emeklilerini ve halkımızı açlığa ve yoksulluğa mahkum ettiği açlık, sefalet ve yoksulluk zammı yetmezmiş gibi ülkemizi adeta bir mülteci kampına çevirme sevdası konut fiyatlarında ve kiralarında da talep patlamasına neden olmuştur. Sığınmacılara yapılan yardımlar, tanınan ayrıcalıklar ve para ile vatandaşlık satılması gibi nedenlerle büyük şehirlerin nüfus yapısı bozulmuş, bunun yanı sıra konut sıkıntısı da yaşanmaya başlamıştır. Bütün bu sebeplerle son bir yılda konut kiraları ve fiyatları da neredeyse 5 kat yükselmiştir. Ayrıca ekonomi bilimiyle inatlaşan AKP iktidarının yarattığı darboğaz, inşaat sektörü maliyetlerini %150 oranında arttırarak neredeyse sektörü durma noktasına getirmiştir.
Saraya değil, emekçiye bütçe.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Değerli İstanbullular, sayın basın mensupları, bugünlerde Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre gerçek enflasyon yılbaşından bu yana 4 ayda toplam %42, 12 ayda ise %157 oranında gerçekleşerek yıllık üçlü rakamlara geçmiştir. Bu yüksek enflasyondan konut fiyatları ve kiraları da payını fazlasıyla almıştır. Emekçilerin harcamaları içindeki en büyük kalemi ise maalesef kiralar oluşturmaya başlamıştır. Halk kira ödemekte ve ay sonunu getirmekte zorlanırken geçtiğimiz ay tam da bu sıkıntılı dönemde AKP'li Cumhurbaşkanı Türkiye'deki konutları yurt dışına pazarlayan gayrimenkul şirketlerine 1.8 milyon liraya kadar reklam desteği verilmesine ilişkin bir kararı daha imzalamış. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Ticaret Bakanlığı'nın da geçtiğimiz haftalarda yaptığı yeni bir düzenleme ile yabancıya konut satışını döviz kazandırıcı hizmetlerin kapsamına alması ileriki günlerde konut fiyatları ve kiraların da daha da artacağını bizlere göstermektedir. Son olarak geçtiğimiz günlerde hükümet 1 lira için ekmek kuyruklarında, ayçiçek yağı kuyruklarında bekleyen halkımıza 0.99 faiz oranı ile 1 milyon TL tutarında 10 yıllık vadeli konut kredisi müjdesi vermektedir. 1 milyonun aylık taksit ödemesi 14.270 TL. En düşük memur maaşının 5.804 TL. Asgari ücretin 4.250 TL. Ortalama emekli maaşının 3.000 TL. Açlık sınırının 5.323 TL. Yoksulluk sınırının ise 17.340 TL olduğu. Günümüz ekonomik şartlarında hangi memur, hangi emekçi, hangi çiftçi ödeyebilecektir bu rakamı? Biz söyleyelim. Bu rakamı ödese ödese ancak 3-5 yerden aldıkları ballı kaymak maaşlarla gelirleri toplamda 100 binleri geçen yandaşlar ödeyebileceklerdir.
Gün gelecek,
devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Memur ve emekli maaşları ile bu kira ve kredi tutarlarının ödenmesi neredeyse imkansızdır. Hal böyleyken kamu emekçilerimiz İstanbul'dan ve büyük şehirlerden tayin isteme eğilimi içerisindedir. Eğer bu büyük sorun acil bir şekilde çözülmez ise İstanbul'da büyük bir kamu personeli açığı bir çığ gibi büyüyecek ve kamu idaresi büyük bir kriz ile karşılaşacaktır. Bunun sebebi ise yönetilemeyen ekonomi politikaları nedeniyle enflasyon canavarının Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı kadar emekçilerin canını yakmasıdır. AKP iktidarının akla ve bilime uygun bir şekilde üretim, yatırım ve düzgün bir para politikası üretmemekteki ısrarı son bulmadıkça ekonomik krize de hiçbir şekilde çözüm bulunamayacaktır.
Değerli İstanbullular, kıymetli basın emekçileri, büyük şehirlerde yüksek kiralar, konut fiyatları ve enflasyon karşısında aileler artık evlerini, odalarını kiraya vermeye başlamış. İstanbul'da bir oda fiyatı yaklaşık 4000 TL'yi bulmuştur. Suriyelilere, sığınmacılara 200 bin ücretsiz konut yapanlar tüm faturayı emekçi halkımıza kesmiş, yönetilemeyen ekonomi politikalarıyla önce öğrenciyi, şimdi de kamu emekçilerini çadıra mahkum etmişlerdir.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli İstanbullular, AKP iktidarı acilen ciddi ve somut adımlar atmalı ve milyonlarca gencimizin, yurttaşımızın işsizlik sorununu çözmelidir. Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu olarak AKP iktidarının işsizlik ve enflasyon rakamlarını düşük göstererek günü kurtarmaktan vazgeçmesi gerektiğini, umudunu yitirmiş gençler ve emekçiler yararına adımlar atmaya başlamasının artık bir zorunluluk olduğunu tekrar hatırlatıyoruz. Ülke olarak geldiğimiz bu noktada sabredecek, kemer sıkacak hali kalmayan halkımızın ve kamu emekçilerinin hakkını aramak ve hak ettiğimizi almak için her zaman olduğu gibi bundan sonra da sonuna kadar mücadele edeceğimizi İstanbul'umuzdan bir kez daha haykırıyor ve eninde sonunda mutlaka zafer direnen emekçinin olacaktır diyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Şimdi İstanbul'da artan konut ve kira fiyatları ile ilgili görüşlerini bildirmek üzere sözü Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu Genel Başkanımız Sayın Mehmet Balık'a veriyorum.
Evet, değerli basın emekçileri, sendikalarımızın Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, Konfederasyonumuz Birleşik Kamu-İş Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul'umuzun değerli yöneticileri ve üyeleri. Şimdi İl Başkanımız belirtti. İstanbul'da yaşanan dramı anlattı. Konut kiralarını anlattı ve ne yapabileceğimizi sordu. Şimdi şunu net olarak söylemek lazım. Ülkede açlık sınırı 6170 lira. Geçen aya göre TÜİK'in belirttiği gibi 4000'in altında bir rakam değil. Peki bugün en düşük devlet memuru maaşı 6400 lira. Yani açlık sınırında. Açlık sınırında geçinen devlet memuru İstanbul'da gecekondu ve oda fiyatının 5000 lira olduğu yerde ayakta kalabilmesi mümkün müdür? Yoksulluk sınırı tüm Türkiye'de 18.500 lira. Bu maaşı alabilen devlet memuru var mıdır? Bunu iktidara soruyorum. AKP iktidarına soruyorum. Kamu çalışanları 2009'da 200 liralık banknot çıktığı zaman aldığı maaşa bugünü oranlarsanız bir öğretmenin, bir polis memurunun, bir sağlık çalışanının, bir elemanının en düşük maaşının 25.000 lira olması gerekir. 2009'da 200 liralık banknotla 140 dolar alırken bugün 14 dolar alıyoruz. Ey iktidar! Halkımızı, çalışanlarımızı, asgari ücretli ve emekliyi bu kadar yoksulluğa iterken ve sana yandaşlık eden konfederasyonlar, Memur Sen ve Kamu Sen'le ballı kaymaklı anlaşmalar imzalayıp halkı her anlaşmada biraz daha yoksulluğa mahkum ederken çok büyük işler yaptık diyerek ekranlarda yer alıyorsunuz. Yine Memur Sen daha geçen ay içerisinde vakfı aracılığıyla Suriye'de birket evlere milyonlar yatırırken Türkiye'deki kamu çalışanları ve emekçiler kirasını ödeyemez durumda. Bakın, son 5 aydır Türkiye'de yüksek enflasyon yaşanıyor. %13, %11, %16, %17 ve 5 ayın sonunda %50'nin üzerinde enflasyonla karşı karşıyayız. Peki 5 aydır maaşlarımıza zam geldi mi? Hayır. Diyoruz ki iktidara ve AKP'ye, bizim maaşlarımıza gelen enflasyon farkını aylık olarak ödeyin. Emeklilik maaşlarına aylık kayıplarını ödeyin. Ama iktidar ve ortakları ve yandaş sendikalar hayır, Temmuz'a kadar hiçbir ücret ödenmeyecek diyebiliyor. Temmuz'da yapacağınız enflasyon farkı ve %7'lik zam ne asgari ücretliyi, ne emekliyi, ne kamu çalışanı mutlu edecektir. Bizim kayıplarımızın acil karşılanması gerekir. Tüm Türkiye'de, özellikle büyük şehirlerde ve tatil yörelerinde ciddi anlamda konut sıkıntısıyla karşı karşıyayız. Bakın, Biz bugün bırakın konut kiralamayı, şu çadıra mahkumuz, çadıra. Çadır alabilecek paramızın olmadığını iktidar biliyor. Bugün bu çadırı almanın bile bir maliyeti var. Ve bu maliyeti kamu çalışanlarının karşılaması mümkün gözükmüyor. Bakın şu çadırı şuraya kursak çadır kurdunuz, isyan ettiniz derler. Bugün yaz tatiline giriyoruz. Hangi emekçi, çalışan, işçi, memur tatile gidebilecek? Çadır alsa tatilde harcayacağı parayı nerede bulacak? Yakıt parasını nerede bulacak? 22 lira olan mazotu nerede bulacak? Buradan Antalya'ya gidiş 400 lira olan otobüs parasını nerede bulacak? Bunlar asgari ücret düzeyinde maaş alan memurun mümkün müdür? Bakın yine 2011'in başında en düşük devlet memuru asgari ücretin 2.4 katıydı. Bugün asgari ücret 4250 lira. O zaman en düşük devlet memuru maaşının 10.000 liranın üzerinde olması gerekir. Kaç para alıyor? 6400 lira. Sorumlusu kim? AKP iktidarı ve yandaş konfederasyon Memur Sen ve Kamu Sen'dir bunun sorumlusu. Gelin alanlarda birlikte hakkımızı arayalım dediğimiz zaman kaçanlardır bunun sorumlusu. Öğretmene, polise, sağlıkçıya 3600 vereceğiz diyerek belli bir kesimi mutlu edip diğer kamu çalışanlarını görmezden gelen iktidardır bunun sorumlusu. Dolayısıyla biz tüm kamu çalışanları, emekliler ve asgari ücretler için enflasyon farklarının aylık maaşlarına yansıtılmasını istiyoruz. Bu Suriye'deki, Ukrayna'daki, Irak'taki savaş nedeniyle ülkemize gelenlere sağlanan imkanların emekçilere de sağlanmasını istiyoruz. Yüksek konut satışları nedeniyle 10 bin liralar, 15 bin liralardaki kiralarda yaşayamayacağımızı herkesin bilmesini istiyoruz. İktidar ya aklını başına alacak, seçim zamanı yaklaştı, ya da biz Haziran'da AKP'ye hesabını soracağız. 2 milyon 800 bin kamu emekçisi, 4 milyona yakın sözleşmeli ve 28 milyon çalışan emekçi AKP'ye bunun hesabını bir bir soracak. Ya bu çalışanların emeklerinin karşılığını vereceksiniz ya da iktidardan gideceksiniz. Hepinize saygılar sunuyorum katıldığınız için.
Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek.
Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.